Yay ve ok kullanarak suçluları lava at. Ana suçlular hemen suçunuzu itiraf edin yoksa...
İtiraf etmezsek ne olur?
Ben itiraf etmeyeceğim la. Demek itiraf etmeyeceksiniz. Hepinizi lava atalım o zaman. Ana durdur oğlum. Bekle. Onları itiraf ettirmek zorundayız. Kafamıza göre lava atamayız onları. Ana aralarında suçsuz olanlar da var. Ana yeşil Godzilla sen suçsuz musun?
Anne ben suçsuzum la.
İyi tamam, sen suçsuz ol ana, biraz sonra foyan ortaya çıkar. Oğlum git takip et. İlk önce mavi Godzilla'nın çukuruna gireceğiz. Görüyorsunuz dört farklı çukur var. Dur canım arkadaşım. Neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya? Küstüm size. Ha eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin. Üzmeyin beni arkadaşlar. Ne olur videomuzu beğenin. <laughs> Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Hadi sen o zaman mama giyik çukuya. Hadi atla oğlum, ana dikkatli ol ana. Hey vallahi su. Ana yanımızda da lavlar var.
Anne ben suçluydum lan, nasıl bunlara kendimi ispat edeceğim suçsuz olduğumu?
Kapıyı açsana baba. Tamam oğlum sessiz ol. Şş, vallahi her an işi olabilir. Ana bu ne böyle, burada bir parkur var. Gel oğlum takip et. Parkuru geçmek zorundayız da gelsene. Anne ben dikine baktım. Oğlum yavaş geleceksin, yavaş dikkatli ol. Anne zaten kolay bir parkurdu. Tamamdır geçtim ben. Ben de geçtim baba. Aferin sana anne, gel bakalım şimdi. Bu ne de böyle, burada bir ay var aha da sandık. Anne silah çıktı mı? Ben silahlı vagonunu. Aldım oğlum, dur bekle. İlk ben vagonumu koyacağım. Seni de arkama koyan anam ne yaptın la? Anne seni gönderdim yanlışlıkla. Allah gidiyorum la.
Aa, siz de nereden çıktınız?
Anne bizi kurtarın la bundan.
Anne sakin olun, köyleri kurtaracağız. La Godzilla hemen köyleri serbest bırak.
Bırakmayacağım, onları suya atacağım. Geberin köylüler.
Anne mama köylüyü zarar veriyor.
Anne Godzilla'la sana.
Anne ne yaptınız da köylüler?
Öldürdük la onu.
Anne bunlar normal köylü değil mama, bunlar Terminator. Mama düğmeye bas. Ana geldim ben de.
Gideyim. Lan oğlum mavi Godzilla, sen suçlusun.
Değilim suçlu.
Sen suçlusun oğlum, seni aşağı atacağız. Oğlum beni burada bekle, yayımı okumu alıp geliyorum. Ana yay ve okum burada. Lava düşmeye hazır mısın mavi Godzilla?
Beni asla lava atamayacaksınız. Ezikler lava atamadı ki beni ezikler.
Görürsün sen şimdi.
Hayır.
Ana aferin lan oğlum sana, vallahi ilk suçlumuzu lava attık. Şimdi de ana hangi çukura girsek? Oğlum gel kırmızı çukura girelim ana. Kırmızı Godzilla bakalım suçlu mu göreceğiz, atla bakalım. Geldim baba. Oğlum şu silahını at. Ana bu silah diğer çukurdan çıktı. Yay ve okun dursun. Ana bu ne böyle? Ana ölmüşler bunlar. Ana yüz yıllık cesetler bunlar, hatta iskelet olmuş. Ana buradan da sopa çıktı. Ana al bakalım oğlum sopanı. Çok iyi vallahi, artık Godzilla ile sopayla savaşırız. Aha ne sandık, hani aç sandığını. Araba çıktı. Arabamızı koyuyorum, görüyorsunuz. Aha da arabam geldi. Süper mama, yeni arabamız oldu. Aynen öyle vallahi, ana deponu doldur. Ah da vallahi benim depo doldu. Oğlum ben bindim arabama. Haydi bas gaza. Bas gitsin baba. Anne çok hızlı bu. Anne oğlum ne yapıyorsun la? Eee ben yetiştim bile. Anne bekle beni. Anne yanıyorum la. Kurtar beni. Son anda vallahi kurtardın oğlum beni. Anne burada da küçük bir parkur var. Haydi şu parkuru tamamlayak. Hadi seni oğlum, çok az kaldı. Anne vallahi yetişmek üzereyiz. He gidik valla. Anne kırmızı Godzilla. Anne mama bu ne yapacak?
Hiçbir şey yapmayacağım, size ödül vereceğim.
Ödül mü vereceksin ana, pek inandırıcı gelmedi ama sana güveniyorum. Anne senden içinde mi ödül?
Sandığı aç.
Açıyorum mama sandı. Aç oğlum aç. Anne araba çıktı. Oğlum o Bugatti'yi de al, elması da al, tamamdır. Ana kırmızı Godzilla sen suçsuzsun.
Tabii ki de suçsuzum.
Hadi baba çıkalım buradan, kırmızı Godzilla suçsuz. Aynen öyle vallahi suçsuz. Şimdi de artık yeşil Godzilla'nın çukuruna girebiliriz. Gördüğünüz üzere vallahi kırmızı Godzilla'dan ana Porsche çıktı.
Bugatti ve Ferrari. Ana bir sürü de para. Çok iyi oğlum, vallahi zengin olduk. Ana ben de şunları şuraya atıyorum. Bunlar burada kalsın. Gel şimdi takip et. Ana vallahi yeşil Godzilla umarım suçsuzdur. Bence suçlu mama. Göreceğiz oğlum, ana sandığını aç. Bu ne de böyle tabanca çıktı. Ana ne oluyor burada?
Abi bizi kurtarın buradan, ne yeşil godzilla bizi atacaklar lava.
Geri çekilin zombi baba ve küçük zombi, çocuklar benim. Işın topu.
Mama kaç! Ana nereye gidiyorsun la çocukları kurtarmadan? Godzilla bizi nükleer ışınla korkutamazsın çocuklar. Siz merak etmeyin, kurtaracağız biz sizi. Ana gel oğlum şuraya.
Sakın ha geleyim demeyin. Öldüreceğim sizi.
Ana oğlum bu bizi öldürecek la Godzilla. Sen bir kendini oradan çıkart.
Oo, geberteceğim la sizi.
Anne bu bizi öldürecek mama. Oğlum saldır la şuna.
Oo,
Ana Godzilla'nın vallahi işi bitti. Suçlu seni. Ana çocuklar. Bekleyin, sizi kurtaracağız. Ana kır oğlum şu camları. İyisiniz değil mi la çocuklar?
İyiyiz abi, hadi bizi kurtarın buradan ne olur, valla çok sıcak olmaya başladı.
Tamam çocuklar, sakin olun. Ana oğlum haydi çocukları Allah buradan. Ben bu çocuğu aldım mama. Ben de bunu aldım. Tüm çocuklar burada. Ana artık siz buradan sonrasını gidiyorsunuz değil mi la?
Abi biz gideriz gideriz.
Tamamdır ana oğlum haydi çıkakla buradan, son çukura gireceğiz artık. Ana vallahi yeşil Godzilla suçlu çıktı. Ulan yeşil Godzilla elimizden kurtulacağını mı düşündün?
Açıklayabilirim ana, atmayın la beni vallahi çok korkuyorum lan, çok sıcak.
Yapacak bir şey yok yeşil Godzilla, görüşürüz.
Ana yapmasanız Allah, ana geberteceğim lan sizi, hayır.
Ana yeşil Godzilla valla tahtalı köyü uçtu. Şimdi de son çukurumuz. Mor çukur. Haydi oğlum atla. Ana mosmor bu ya. Ana boşuna mı mor dedik la, git takip et. Oğlum şu tabancanı da at buraya. Ana bu ne böyle? İki farklı parkur. Ana sen sağ taraftan git, ben de sol taraftan gideceğim. Aman ha dikkatli ol. Altımızda lav var. Hey, neredeyse başarmak üzereyim mi? Başardım. Geldim ben de mama. Aferin sana oğlum. Şimdi de bu önümüzdeki kapıyı açtım. Ana, ana Mor Godzilla, sen suçlu musun?
Ben suçlu değilim, size ödül vereceğim.
Ana ödül mü oğlum, sen de aç. Ana bir sürü koyayım, bir sürü kafa, bir sürü yüzük. Ana tank robot. Ana efsanevi ödüller çıktı da bunlar bizim mi şimdi?
Tabii ki de sizin.
İyi tamam, seni sevdik vallahi Mor Godzilla, sen suçsuzsun ana, haydi oğlum çıkalım buradan da. Ana Mor Godzilla da suçsuz çıktı. Şimdi bakalım ödülümüz neymiş? Ana küçük zombi robot çıktı ve tank çıktı. Ana bu robot benim oldu artık. Ana oğlum dikkatli ol. Görüyorsunuz bana da dev robot çıktı. Aha da burada da küçüğü var gördüğünüz üzere. Ana valla dev robota bindim, çok iyi valla. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da valla sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.